Kanka İbo Show'un tanıtımını izledim. Ne oldu?
Roket mi lan?
Ananı sikeyim. İzlesene, ilk bölüm fragman çıkmış.
Ne lan o?
Şimdi benim için her şey diyorlar. Her şey. Nereden biliyorsun ben neler çektiğimi?
Nereden bileceksiniz?
Ben boşuna mı gittim İzmir'e?
Bir gece gitmedim 35 senede. Gece bir telefon bana 1.30'da.
Bitti dediniz. Gece mutlu yıllara.
Allah uzun ömür versin. Çok güzel.
Abicim bak şimdi.
Abi bir müsaade edebilir misin abi? Kendimle ilgili bir 5 dakikam var. Ne olur abi ya İbrahim.
Sibel Can!
Hep aramızda kalsın. Sen aşıksın arkadaş, aşıksın.
Şöyle bir kulak duruyor yanımda biliyorsun. Başka bir şey yok. Abi diyorum.
Ulan nasıl zevke geldim ha.
İbo Show 31 Ekim Cumartesi Star'da.
Ne oğlum bir de bir programda nasıl o kadar konuk?
Baba manyak işte.
Harbiden konuklarda şeye Orhan Gencebay. Oo, düşünsene böyle bir gün. Sondaki tize çıkışı harbiden. <coughs> Çok iyi ya. Çok iyi ya. O gün